Elini ayağını bağladım. Sonra ağzını bantladım. Sonra dedim sana.
Şerefsiz!
Kim lan o?
Abi şerefsiz on beş yaşındaki Sabiye tecavüz edip öldürmüş.
Aç bakayım sesini.
Ağlamaya başladı. Sus dedikçe de ağladı. Ben de susturmak için ka- kafasını taşla ezdim.
Konuşturuyorlar da öldürmüyorlar.
Sanık mahkemece tutuklandı. Duruşma salonunun çıkışında acılı aile sanığı linç etmek istedi.
Acımadan sıkıydın lan şerefsiz! Ha? Sıkıydın lan! Bırakın! Adalet istiyorum!
Canım ben, canım ben.
Adalet istiyorum, adalet! on beş yaşındaki çocuğu kirletip öldüren sapığı affeden değil, ondan adalet istiyorum! Bırakın!
Abi, lütfen abi yapma abi. Abi yapma. Abi yapma abi. Lütfen abi yapma abi. Abi.
Adalet orada değil. Burada. O sapığı burada istiyorum lan. Benim koğuşuma gelecek. Anlaşıldı mı? Bu millet çok bozuldu. Ama o kadar da değil. Her şeye eyvallah. Hırlıya eyvallah. Hırsıza eyvallah. Dolandırıcıya eyvallah. Kan emiciye eyvallah. Ama namussuza dur. Ne istedin lan o çocuktan? He? Ne istedin? Şerefsiz!
Abi şeytana uydum. Ne olur
Şeytana mı uydun? Senden hala şeytan mı var ulan?
Abi, abi.
Pezevenk!
Ay! Ay! Ay!
Kaldırın!
Çabuk! Ay! Ay!
Hem bu boku yiyeceksin, hem de utanmadan gidip anlatacaksın. Ha? Böyle yaptım, şöyle yaptım, buradan getirdim, buraya götürdüm, bunu yaptım, bunu yaptım, yaptım. Ha? Bir de, bir de, bir de kafasını taşla ezdim dedin değil mi? Ha?
Ezdim dedim ha?
Abi yapma abi ne olur.
Ver havluyu lan! Ver havluyu!
Ayağını öpeyim abi. Abi affet abi. Abi.
Böyle, böyle.
Abi. Abi ne olur abi.
Öyle vurulmaz, böyle vurulur lan! Ferman! Al bunu suç aletini geç ağzına ver.